Selamlar e, iletmiş, yollamış. Şimdi hocam son sekiz dakikamız hatta e, bu e, hafta yapılan e, komisyon toplantısı, bu süreç komisyonu biliyorsunuz İmralı'ya gitti. üç kişilik bir heyet. E, Gülistan Kılıç e, Koçyiğit, e, Fethi Yıldız M H P'den ve Hüseyin Yayman A K P'den e, gittiler. Dönüşlerinde acaba ne açıklayacaklar? İşte tutanaklarda açıklanacak mı deniyordu. Gülistan Kılıç Koçyiğit'in Mezopotamya Haber Ajansı'na yaptığı açıklamayla bir geniş anlamda aslında içeride neler konuşuldu öğrendik. Fakat bir tutanak özeti yapıldı komisyonda.
Şeyle de konuştu. Cansu Çamlıbel'le de konuştu biliyorsun.
Onu sonra evet konuştu ama ben komisyondaki durumu aktarmak için bunu söylüyorum. Daha sonra Cansu'ya, Çamlıbel'e T yirmi dörtteki röportajında o da ayrıntılı veriyor ama komisyonda Abdullah Öcalan'ınla olan yapılan bu görüşmenin bir e, özeti yapıldı, tutanak özeti. DEM Parti bundan tatmin olmadı, dedi ki yani Abdullah Öcalan'ın görüşlerini tam olarak yansıtmayan bir özet yapıldı e, denildi. Şimdi hem bu konuda değerlendirmenizi alayım, hemen sözü size bırakayım, giderecek, giderek vakit daralıyor, daralıyor. Hem de e, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında Özgür Özel'in yaptığı konuşmada bu, bu ilişkileri, demin bu e, çabasını e, işte cellatına aşık olmak ya da Stockholm sendromu olarak açıklaması, buna da ciddi bir şekilde DEM Parti'den tepki gelmesi. Bir değerlendirme yapın hocam hepsini.
İkisini e, harmanla diyorsun, e, tut şutu çek <laughs> diyorsun.
İkisini harmanladım, evet. Evet hocam, çünkü zaman az olduğu için sizin de o değerlendirme...
Futbola çok daldık değil mi? Ya herhalde e, bu şekilde dört sayfalık özetin en önemli nedeni söz konusu görüşmedeki Suriye boyutu, S D G boyutu.
Evet, evet. O özet, o özette hiç neredeyse şey yok.
Ve orada yok. Halbuki e, Gülistan
Şara'ya yönelik e, herhangi bir değerlendirmesi yer almamış Öcalan'ın özette.
tabii tabii. Evet, Şara'ya ve Mazlum Abdi'ye yani.
Mazlum Abdi'ye.
Çünkü esas e, o görüşmede e, ağırlığı oluşturan hassas nokta o. Orada istenen çıkmadığı için e, Gülistan Kılıç Koçyiğit e, sen e, vurguladın. E, Cansu ile yaptığı görüşmede aslında ağırlıklı olarak bunun altını çiziyor. Yani orada söylenenler <clears throat> esas olarak hani Suriye konusunda e, Öcalan'ın e, tavrıyla ilişkili beklentiyi karşılamadığı için.
Evet, evet.
Sonuçta bu görüşme ya da burada söz konusu e, buluşmanın e, mimarı ya da rejisörü kim? MİT.
E, dolayısıyla bu görüşmeyi zaten hazırlayan, organize eden, e, sunan kitlelere e, Türkiye'nin istihbarat örgütü ve o çerçevede zaten kitlelere ne kadar nasıl ulaşacağını da o belirliyor. Aslında baktığın zaman e, genel olarak A K P'nin tavrına da bu komisyon süreci içerisinde çok doğrudan bir şekilde olup bitenleri seslendirmediklerini, bir sessizliğin hakim olduğunu görüyoruz. Yani şunu demek istiyorum, kitlelerden bu süreci e, bir anlamda e, izole etmek istiyorlar.
Hı hı.
E, arınık götürmek istiyorlar bu süreci kendi kitlelerinden. Dolayısıyla esas olarak burada bir e, dış politik dinamik var ve bu dış politik dinamikte Abdullah Öcalan'ın e, sadece işte P K K'nin e, silah bırakmasıyla yetinmenin ötesinde ve o yönde bir e, etkide bulunmasının ötesinde Suriye ayağında da bir şeyler yapmasını bekliyorlar.
Hı hı.
Ama öyle olmadığını görüyoruz. Şimdi o röportaja baktığım zaman ortaya çıkan sonuç benim seninle çok uzun zamandır sürdürdüğümüz programlarda söylediğim bir nokta.
Evet.
Tekrar ona dönüyoruz.
Evet.
Şimdi Mazlum Abdi ile Öcalan arasındaki ilişki öyle anlaşılıyor ki Osman Gazi ile Şeyh Edebalı arasındaki ilişki gibi.
Hı hı.
Yani e, Öcalan artık e, bir tür böyle işte Akşemseddin gibi e, e, aslında bir ölçüde bu P K K yönetimi açısından da söz konusu. Yani işte silah bırakma jesti, görüntüsü ama öte yandan e, Bese Hozat'ın açıklamalarına baktığın zaman, Karayılan'ın açıklamalarına baktığın zaman Önder Apo tamam başımızın tacı ama ne kadar e, yol alınıyor ondan da emin değiliz e, mealinde o minval üzere bir takım açıklamalar görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani hep diyorduk ya, örgüt Apo'dan büyüktür. Tam bu çerçevede bir e, durum söz konusu. E bu böyle olduğu için de ve bunlar sonuçta e, o buluşmada konuşulduğu için de e, tatmin etmedi.
Evet.
E, bu şeyi e, sahneye koyan yapıyı, görüşmeyi sahneye koyan yapıyı. O yüzden de iş karışmasın diye bunu bir özetle sunmayı tercih ettiler ama Gülistan Kılıç Koçyiğit'in açıklamaları aslında bu e, burada gizli kalanın, söylenmeyenin ne olduğunu da ifşa etmiş oldu. Yani orada bir patlak kendisini gösterdi demek mümkün.
Evet.
E, zaten DEM'de şerh düştü biliyorsun.
Bir, bir cümlede Özgür Özel'in Cellat ve Stockholm sendromunu bir cümle hocam.
Bu dört, dört ya ona artık e, yani şey yapmaya gerek yok. E, çok fazla e, bir şey söylemeye gerek yok. E, biraz belki şunu vurgulayarak geçelim. İşte tartışıldı ve hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genel başkanının şu aşamada söylediği söz e, üzerinden e, hani deniyor ya muhalefete muhalefet yapmayalım.
Hı hı, hı hı.
Bu, bu bunun da da bir bağlantılı olarak yani çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama biraz e, Özgür Özel'e e, çevresinde sadece e, ekonomistlerden, e, uluslararası ilişkiler uzmanlarından, e, avukatlardan oluşan bir e, beyin takımının yanına bir parça da işte e, Türkiye'nin e, etnik, sosyolojik dinamiklerini iyi bilen, e, sosyoloji alanından, etnoloji alanından uzmanları da eklemesi ve onlarla da istiş, kendi ak, ak, akla hoca kendini <laughs> öne sürüyor gibi antropolog yani e, genç isimler, o gençlerle çalışmayı çok seviyor ve yani anlaşılır bir şey.
Evet. İstişare etmesini tavsiye ediyorsunuz. Evet.
E, ekibe biraz da o işte iktisatçının, e, e, uluslararası ilişkilercinin, avukatların, şunun bunun yanına biraz da sosyologları, antropologları, etnologları eklemesinde yarar var.
Onların da konuşmasında yarar var.
Özellikle Türkiye'nin etnokültürel yapısını e, iyi bilen, analiz etmiş e, genç e, arkadaşlarımıza.
Peki. Şimdi en son bu parti programıyla birlikte bir ekip oluştu. Bakalım bundan sonra herhalde daha farklı e, görüşmeler yapılır.
Görelim yani onların da öne çıktığını görelim.
Görelim. Peki.
Belki var bilmiyorum ama ben göremiyorum. Yani ama iktisat söz konusu olduğunda ekonomi uzmanları bol bol konuşuyor. Uluslararası ilişkiler alanında konuşanlar var.
Evet.
Siyaset bilimci var. Biraz da yani sosyologlara, antropologlara, etnologlara yönelsinler.
Peki.
Daha iyi olur bir takım şeylerde, değerlendirmelerde onları olumlu yönde katkısı olur.
Etkiler. Peki hocam. Çok teşekkürler. Sağ olun. İzleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, yüzlerce mesaj geldi. Hepsine e, isimlerini zikre, zikretmeden zikredemedim tabii. Onlardan özür diliyorum.
Güzel başlıklar çıktı. E, o başlıkları da zaten izleyicilerimiz e, not etti. Özellikle hiç ama hiç futboldan hep ama hep para haline dönüşen e, bir futboldan söz ettiniz tabii ki. Bu önemliydi. Ağlayacaksınız ya oynamayalım diyen e, Yılmaz Özdil'e ise kendi çalıp kendi oynasın diye bir yanıtınız oldu.
Yani futbol bir oyun değil, pazardır diyoruz.
Onu da söyleyeyim. Evet, futbol bir oyun değil, pazardır dediniz. Hocam çok teşekkürler. Biraz da Murat Taylan sizinle birlikte olacak ana haber bülteninde. Biz de e, Tayfun Hocam'la e, Cuma günü saat on yedide yine birlikte olacağız. Ama ondan önce de biliyorsunuz çarşamba günü saat onda e, Medyamorfoz programımız var. E, Faruk Bildirici ile beraber. İyi akşamlar diliyorum.
Tele iki Haber'e YouTube üzerinden destek olmak için telefonunuzdan izliyorsanız kanal sayfamıza gidip abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. İzleyici sponsoru olmak için abone ol butonunun yanında yer alan katıl tuşuna basıp ardından miktarı seçip katıl tuşuna tekrar basarak Tele iki Haber'e destek olabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi